Önce. Baba sen oynayacak mıydın şimdi?
Hı. E, oynuyoruz işte.
Evet.
Ne yapıyorsunuz anne?
Anne ben büyük bir yılan yapıyorum.
Yılan mı yapıyorsun? Baban ne yapıyor?
Babası da çörek yaptı.
Ben, ben,
Baban çörek yapmış slime'la.
anne ben yine ben şey yapıyorum. Bir koskocaman bir
Hı hı.
koskocaman bir şey.
Ne?
Koska bir şeker yapıyorum.
Şeker mi yapıyorsun? Yılan şekeri mi yapıyorsun?
Evet.
İyi, kolay gelsin o zaman sana.
Bıçak lazım ama keseceğim.
Elinle kesebilirsin ama anneciğim.
Ama kesemiyorum.
Evet, elimle kesebilirim.
Kesemiyorum.
Bıçak olmaz.
Kopart o zaman.
Ama anne bozulursa par.
Bozulur mu? Bozulmaz. Niye bozulsun?
Bana da verebilir misin?
Sırtta kapat ya.
Ah.
Babam sana ver.
Ama bu ne ki, çok küçük. Ne yapabilirim ki ben bunu? Verdiği parçaya bak anne ya.
E, ne yapsın? Sana vermiş olsun o zaman onu kendinde kalmaz ki anneciğim.
O zaman ben de babama vereceğim.
Babana gelince veriyorsun da abiye niye vermiyorsun?
Çünkü ben de koskocaman. Ama niye kokuyorsun?
Yok yok, korkmadı bak.
Kopardı evet kızım. Mızıkçı adı.
E vermiyorsunuz. Allah'ım.
Yine bir kavga.
Buradan kasacağım ben de. Olmadı değil mi?
Evet.
Evet. Ağza. Adem'e küçücük verdiler.
Koskocaman yaparım.
Yazık değil mi oğluşuma benim? Ha? Abine yazık değil mi?
Alışını ısırayım.
Ne yapayım adamım? Sıyma yapıyor. Benden oluyordu onunla var ya.
Ha. Bak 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 Ümmü Gülsüm. Nasıl kıvrılıyor.
Bakayım Adem.
Gördün mü?
Düşürme sakın yere. Haldan çıkmaz annem.
Birkaç tane süslü yapıştı ama.
Yapıştı mı?
Evet.
Aman Allah'ım. Nasıl çıkartacağız onları halıdan?
Bak. E, Spiderman.
Anne bak şimdi.
Spreyle mi?
Tamam. Paraşüt nasıl yapılıyordu?
Bilmiyorum artık.
Neyi nasıl yapılıyordu?
Paraşüt.
Paraşüt mü?
Paraşüt mü?
Evet.
Slime'dan paraşüt mü yapılıyor?
Evet.
Şu inceltiyorlar ya. Onu söylüyor herhalde.
Çocuk kandır masaya yapar.
Şöyle kaldırıyor, şöyle masaya indirdiğin zaman şey oluyor. Böyle şişiyor.
Evet.
O zaman daha fazla slime gerekiyor o zaman.
Onu iki kişi tutup yapacaksınız. Hepsini birleştirip öyle yapıyorsunuz. Minicik slime olmaz.
Ama bu slime bile yetmez anne. Bu yetmez anne.
Yüz tane mi ya?
O kadar değil de.
Yüz tane değil de iki tane slime olur.
Biraz daha büyük. Bir kat daha büyük.
Aslında bir slime da olur.
Olur da küçük. Çok küçük olur.
Ama bir mi?
Ama benimki çok büyük oluyor. Seninki bayağı büyük ama ya yaklaştırma. Bak benim bölgem. Ya yaklaştırma.
Tamam kavga etmeyin. Babana bak ne güzel sessiz sessiz oynuyor.
Baba abim yaklaştırıyor ya.
<laughs> Baban hep bu anı bekliyormuş annem. <laughs> Şimdi ne yapıyor orada?
Ne yapıyorsun baba? Paraşüt mü yapıyorsun?
Tamam.
Davul yaptı. Ramazan bitti, baban Ramazan davulu yaptı annem.
Bak bakın ne patlıyor bu. Söyle.
İnce olmuş ya bak güzel olmuş öyle.
Anne patlıyor bu.
Patlıyor mu?
Evet böyle yapınca pat. Sonra aa altı kapalı. Al. Pat.
Kız ne oldun ki ya? Ne güzel incelttiydim ben orada.
Babanın şeyini bozun davulunu şimdi ağlayacak baban annem.
Ağlamaz ki. Koskoca adam mı?
Ne bakıyorsun? Ağlamaz mı koskoca adam mı annem?
Evet görmüyor musun baba? Niye üzülüyorsun?
Şaka yapıyoruz zaten annem.
Abi şey yap şey yapıyordu ya anne, şöyle değişik oluyordu ya.
Çörek.
Şöyle bir taraftan şöyle, ben de onu yaptım mı?
Bak Adem küçücük slime'ın sizden daha çok şey yapıyor.
Ben daha çok yaptım ya. Baba sen nasıl?
Ben size köfte yapayım.
Slime köfte.
Ama mor köfte olmaz ki.
Niye olmasın? Renklendirici koyarsan olur. Boyarsan olur. Niye olmasın?
O zaman yenilmez. Boşa gider bütün emeklerin.
Evet, boşa gider.
Kızımın bütün emekleri boşa gider. Ne gülüyorsun Adem?
Ben daha ben su yapıyorum, su. Su.
İyi, hadi bakalım.
Suyun yerini yapıyorum. Su, su yapacağım ben. Ta, su yapıyorum ama kop. Biraz da bunu buraya geçirsek tamam. Onda su yerimiz hazır. Ama ben biraz sen yazın buradan alacağım.
Tüh, kızıma bir tane aldırdık. Birkaç tane alsaydık. Babanla abin de oynardı seninle daha güzel.
Evet.
Evet değil mi? Tüh.
Anne bir tane markete gidersek andığımız markete gidelim bugün.
Annem.
Oradan alırız senleri.
Evet bak buranın slime güzelmiş annem. Öbürleri böyle çok ele yapışıyordu. Bu gayet güzel.
Ve baba tarih geçmiyor bunları.
Değil mi? Evet bunların tarihi geçmemiş.
Yapışıyordu o zaman değil mi? Yapışmış.
Baban slime'ı ip üretecek herhalde. <laughs>
Slime'lar acaba böyle mi üretiyor?
Pişmaniye gibi üretiyorlar kız işte.
Allah'ım ya.
Slime'lar bence normal yapıyor. Üretmiyor.
Bence üretiyorlar.
Ben o zaman sen niye yapıyorsun lan?
Niye yapılsın?
E niye yapılmasın?
Şşş, ses yapma anneciğim lütfen.
Şimdi ben davul yapacağım.
Evet, ne yaptın?
Bu kimin?
Ayağı ölmüş ya.
Ama alacaktım ben onu.
Aa, bak güzel yapmıştı Adem. Niye öyle yaptınız?
Aa, anne ya.
Ama ama alacaktım.
Tamam al ya kabını ver annem ona.
Yavaş.
Ama sen ne yapmışsın? Çok ince yapmışsın anneciğim. Şöyle yapsana bak.
Yine elini aşağı indir, elini aşağı indir. İndir, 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 indir. Hı.
Adem gibi atsana şöyle. Murat.
Ne?
Şeyi açıyor, şu düzeltiliyor ya şeyi.
Ne güzel.
İncecik yapıyor ya. Öyle açsanıza.
İncecik ne yapayım?
Yap oğlum bakayım görsün baban.
Ne yapayım şu incecik?
Şimdi
Ben yapıyorum.
Şöyle koyuyor masaya, balon gibi şişiyor işte. Değil mi?
Ondan şişiyordu.
ya yap. Bilmem.
Evet, ailecek size atıyorlar şimdi.
Ben ekmek yapıyorum.
İçinizde bir fırıncı varmış da haberimiz <laughs> yokmuş.
Balon yaptım resmen. Balon nasıl yapılıyor acaba?
Bak Adem güzel oldu, öyle yapacaksınız.
Benim annem osurdu mu daha demin?
Slime'ı osuruyor muymuş?
Acaba?
Bilmiyorum artık anneciğim.
Herhalde pat osurdu.
Fırt fırt diye sesler çıkartıyor mu diyorsun sıktığın zaman?
Evet.
Tamam. O ses çıkartıyor.
Şöyle yaptım. Bir anda bir osuruk sesi geldi.
<laughs>
Böyle mi?
Evet.
Hayır.
Onunki daha pırt etmiş. Hadi bir bay bay yap arkadaşlara.
Yok. Bye bye. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay annem.